Merhabalar arkadaşlar. Ee, aklımda yeni konu işlemek vardı. Ama sadece class'lara yönelik örneklerin internette çok arandığını gördüm. Demek ki insanlar sınıf yapısı ile ilgili örnekler aratıyorlar. Bu yüzden sadece class yapısının olduğu dört tane, üç dört tane örnek çözmek istiyorum. Bu video sadece örneklerden oluşacaktır. E, içlerinde daha önce çözdüğüm örnekler de olabilir ama bu dört tanesi class yapısını iyi kötü açıklayacaktır, mantığını. Bunları anlayarak bir sonraki konuya geçmem daha iyi olacak. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Normal girişlerimizi yazalım hemen. Evet. Bir önceki derste de benzerini yapmıştık. Hatırlamak amaçlı tekrar bir tane yapalım. Şöyle diyelim. Her zamanki bir class ismimize alışkanlık oldu bende. Deneme adını veriyorum. Yine deneme diyeyim. Bir tane private değişken tanımlayalım. Tam sayı olsun. Şöyle diyelim. Pardon. Int a. Public içine void ata diyelim. Int x. Normalde bunu böyle yapıp sınıfın dışında şu şekilde de yapabiliriz. Şu şekilde ata deriz. Int x deriz. Böyle yapabiliriz. Ama zaten o mantığı biliyoruz. Uzatmaya gerek yok. Hemen şurada tanımlayalım. Sınıfın içinde. A'yı x'e eşitleyelim. Niye böyle yaptığımızı anlatmıştım. Bir daha anlatacağım zaten programın sonunda. Göster fonksiyonu yapalım. Bu da sayımızı göstersin. Şuraya da test bir, test iki diyelim. Main'imizin içine gelelim şimdi. Test bir çarpı ata diyelim. Kaç olsun? yüz yirmi üç olsun. Test iki çarpı ata beş yüz kırk altı olsun. Bunları yazdıralım şimdi. Cout test bir çarpı göster endline test iki çarpı göster.
Şimdi bu çok basit bir yapı oldu. Bir çalıştıralım bakalım hata verecek mi? Hayır, çalıştırdı programı. Gördüğünüz gibi yapmak istediğimizi yaptı. Şimdi bunu kısaca hemen anlatıp geçeceğim. Şimdi burada public sınıf içinde, sınıf yapısının içinde public'in dışında olan, şu kısmın dışında olan her şey private demiştik. Yani int a değişkenimiz, yani a tam sayı değişkenimiz private olarak tanımladık. E bu private'ın private'a normalde şu şekilde erişemezdik. Örneğin şöyle yapalım. Test bir çarpı a eşittir on beş deyip şurada test bir çarpı a deyip ulaşırsak bize hata verir. Ne, ne hatası veriyor? A tam sayı değişkeni private diyor. Buna dışarıdan hiç kimse erişemez diyor. Şöyle yapsaydık peki. Bu şekilde yapsaydık. Bu sefer cevabı gösterecekti. Int a'yı burada ne tanımladık? Public tanımladık çünkü. Şimdi şurayı tekrar geri alalım. Şimdi burada ne yaptık? Biz ne demiştik? Sınıf içinde private olan değişkenlere sadece o sınıf içinde var olan fonksiyonlar erişebilirler. Ne yaptık o yüzden? Bir tane void ata fonksiyonu açtık. Int x parametresini oluşturduk. Dedik ki biz a'ya madem ulaşamıyoruz normal şartlar dışarıdan. E peki bu a'ya nasıl değer atacağız? Şöyle yapalım dedik. Fonksiyonda bir x tanımlayalım. O x'i a'ya atayalım. Daha sonra o fonksiyon üzerinden main kısmında o fonksiyonu kullanıp private olan int a değişkenimize, tam sayı olan değişkenimize ulaşalım. O yüzden a'yı x yaptık. Return a dedik bu göster fonksiyonumuzda. Değişken listemizi girdik. Sonra test bir ata kısmımıza, yani x kısmımıza yüz yirmi üç girdik. Bu yüz yirmi üç neydi? X'ti. Onu a'ya atadı. A'mız yüz yirmi üç oldu. Sonra dedi ki test bir göster. Göster ne yapıyordu? Return a yapıyordu. Yani a'yı döndürüyordu bize. yüz yirmi üçü döndürdü. Sonra bir satır aşağı indi. beş yüz kırk altıyı döndürdü. Mantık çok basit arkadaşlar. Şimdi hemen bir örnek daha yapalım. Bu örneğimiz ne yapsın? Feet ve inç çevirme hesapları var arkadaşlar. Fahrenheit, sıcaklık falan filan. Yanılmıyorsam feet ile on ikinin çarpımı inç'e eşitti. Her neyse o önemli değil. Yapalım. Class. Deneme değil de başka bir isim verelim. Çeviri diyelim. Sınıf adımız bu sefer çeviri oldu.
Şimdi yine private iki değişken tanımlayacağız. Int feet ve inch adında iki private değişken tanımladık. Şimdi bir tane yapıcı fonksiyon yapmamız lazım. Niye yapıcı fonksiyon yapıyoruz? Çünkü değer atacağız. Hemen yapıcı fonksiyonumuza başlayalım. İçine bir de parametre atayalım. Ne diyelim? Int f diyelim. Açalım bunu. Feet eşittir f diyelim. Niye böyle bir şey yaptık? Çünkü feet tam sayı değişkenimiz private. Dışarıdan bir yerden erişemeyecektik. O yüzden burada erişelim dedik. Inch eşittir feet çarpı on iki. Bunu yazdıralım bir de. Ayrıca bir göster fonksiyonuna gerek yok. Burada yazdıralım hemen. Feet feet inch dir. Şöyle bir ters slash n koyalım. Evet. Tamam. Main'imize gelelim. Ne diyelim? Pardon. Hep deneme kalmış aklımızda. Şurası deneme olmayacak. Çeviri olacak. Sınıf adımız geliyordu. Yapıcı ve yok, yıkıcı fonksiyonda sınıf adı neyse yapıcı ve yok, yıkıcı fonksiyonda aynı ismi alıyordu. Çeviri. Şuraya koyalım. Çeviri. Ne diyelim? Şurada tanımlayabilirdik normalde x virgül y şeklinde. Ama tanımlamasak da şurada belirtebiliyorduk. X parantez içinde on iki olsun. Ve çeviri y on beş olsun. Derleyip bir çalıştıralım. Şimdi on iki fit yüz kırk dörttür diyor. on beş fit yüz seksendir. Biz burada ne yaptık? Şurada neyi göstermek istedik? Çeviri x on iki. Bu kısım bu kısımla aynı şeyi ifade ediyor. Yani f yerine neyi koymuşuz? on ikiyi koymuşuz. Ne yaptı burada? on ikiyi fit'e atadı. Fit'imiz artık kaç? on iki. on iki çarpı on iki yeni inç değerimiz yüz kırk dört oldu. Ekrana da yazdı zaten. Fit on iki fit yüz kırk dörttür. on beş için de aynı şey. on beş fit on iki ile çarptı yüz seksendir dedi. Bu da güzel bir örnekti. Şimdi başka bir örnek yapalım. Bu örnek biraz daha karışık gibi gözükse de yine aynı mantık arkadaşlar. Hacim hesaplayalım. Class diyelim. Hacim hesapla. Sınıf adımız hacim hesaplı olsun. Şurada noktalı virgülü unutmuyoruz. Şimdi yine private değişken tanımlayacağız. Ne diyeceğiz? Int X olsun, Y olsun, Z olsun ve hacim olsun. Public, tabi bu X, Y, Z köşeleri, bunların çarpımından hacmi elde edeceğiz. Şimdi bunlara nasıl ulaşacağız? Bunlar private, X, Y, Z private değişkenler. Bunun için bir tane yapıcı fonksiyon oluşturmamız lazım ki bunlara ulaşabilelim. Bunlara bir de parametre atacağız. Ne diyeceğiz? Int a diyelim, int b, int c. Az öncekinin aynısı. Ne yapmıştık? Fit eşittir f demiştik. Burada da bunu yapacağız. X eşittir a, y eşittir b, z eşittir pardon, z eşittir c yapacağız. Ardından private olan değişkenimiz hacimi x çarpı y çarpı z'ye eşitleyeceğiz. Tamam. Bir de şöyle bir fonksiyon oluşturalım. Göster fonksiyonu oluşturalım bir de. Void göster. Cout hacim ya da şöyle yapalım. Hacim hacim değişkenimizin adını alsın. Tamam. Gelelim main içine. Ne diyelim? Hacim hesapla diyelim. Az önceki gibi.